Evet. Tamam. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Çok şıksınız.
Ha, teşekkür ederim. Mersi.
Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz hocam bu aralar?
İyi gidiyor. Evet, ne zamandır ben de sürekli provalardayım, hiç dışarı çıkamıyorum. Hatta bugün bir güzel geldi ki böyle değişik bir ortama gelmek. Sosyalleşmek hoşuma gitti. Hep provalardayım çünkü.
Süper. Evet, güzel bir müzikale hazırlanıyorsunuz. Ne zaman olacak?
Evet.
Onlarla ilgili biraz bilgi alayım sizden.
Ee, evet, yirmi dört Ocak'ta başlıyoruz. Ee, çok az kaldı.
Bir şey kalmamış.
Son kaç? Sayıyoruz her gün. Son e, galiba evet, neredeyse.
Son on dört mü? <laughs>
Evet, son on dört.
Süper. Bugün de bir müzikale geldiniz.
Son on dört gün. Evet.
Hatta haberler çıkmıştı Serenay Sarıkaya ile ilgili, işte Alice müzikalle ilgili rakip oluyor gibi haberler çıktı.
Evet.
Bunlarla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Ee, ya aslında hani bir türlü izleyememiştim, fırsat olmamıştı ve bugün böyle koşarak geldim, o yüzden çok izlemek istediğim bir müzikaldi çünkü. Ee, böyle bir durumda zaten rakip olmak söz konusu değil. Hani tam tersi iş müzikal olunca tam tersine, yani burada güzel şeyler üretmek isteyen e, oyuncular var. E, o yüzden herkesin birbirine tam tersi destek olması, yanında olması gerektiğini düşünüyorum ki bu böyle bu enerji daha da büyüsün, daha da güzelleri yapılsın, herkes daha da güzel şeyler üretsin. O yüzden tabii ki buraya geldim arkadaşlarımı alkışlamak için ve güzel bir şey seyredeceğimi zaten eminim. O kadar güzel şeyler duydum ki.
Sanırım bu, e, bu haberlere herhalde cevap oluyor desteğiniz.
Ya evet, kesinlikle öyle. Çünkü yani hatta haberler çıkınca da öyle üzüldüm biraz. Çünkü hiç beni yansıtan, benim duygularımı yansıtan bir şey değil. Ben tam tersi. Bu ülkede müzikaller daha çok yapılsın, daha çok yapılsın istiyorum. Ve biz de gidip alkışlayalım. Onlar gelsinler bizi alkışlasınlar. Böyle karşılıklı bir alışveriş olması gerektiğini düşünüyorum. Daha çok şey üretmek adına. O yüzden hiç beni yansıtan bir haber değildi. Bu da iyi oldu aslında, evet.
Süper. Son olarak peki efendim, e, ilk nerede başlayacaksınız müzikale? Nerede olacak? Onunla ilgili plan yapıldı mı?
Ee, biz evet Unique'de başlayacağız. yirmi dört Ocak, yirmi beş Ocak ve yirmi altı Ocak üç gün e, Unique'de oynayacağız.
Umarım devamı gelir.
Evet, devamı gelecek gibi görünüyor şu anda. İnşallah e, herkesin çok keyifle izleyeceği sıcacık bir müzikal olacak.
Umarım yolunuz açık olsun şimdiden. O zaman görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay.